Nasılsınız iyisiniz?
Çok şükür abi sen nasılsın?
İyi vallahi uğraştık. Nereden geliyorsunuz böyle?
Biz Bolu'dan geliyoruz. Bolu ben Geredeliyim. Arkadaşım Dörtduran'dan.
Merhaba. Kardeşim hoş geldin. Asker mi arkadaş?
Yo.
Öyle bir duruşu var gibi geldi ya.
Yok abi.
Yok be. Asıl mal, mal alacak bu arkadaş ya.
Hiç malcı tipi yok bunda ya.
Ben de malcı, benim malla bir alakam yok ya.
Gez köpek mi alacak? Yok.
Yok.
Yok abi.
Gel. Sen geçelim.
Abi bizim aradığımız hayvanı söylüyorum sana ilk önce. Şu Orköy muhabbeti var sen daha iyi bilirsin.
Söyle. Evet.
O şartları sağlayan bir hayvan lazım bize.
Tamam kolay o iş. Çıktı mı şeyiniz?
Çıktı.
Çıktı.
Yani arkadaşım
Tamam.
Ha, yani netleştirmemiz lazım hatta.
Geçen verdik ya Kırıkkale'ye. Belki izlemişsinizdir.
ben izledim abi doğru. Bir tane teyze seçmişler herhalde değil mi?
Yo yo. Onları YouTube'a attıydım ya.
Şey ha bir tane buzalamış falan diye yapmıştım ama.
Yok o da değil.
Oradan mı değil? O zaman bilmiyorum abi ben hatırlamıyorum.
O da değil. O da. Burada hani burada çekmedim de oraya indirirken çektiydim ya. Belki YouTube'da izlediysen.
Yok abi onu denk gelmedi ya. Ben seni takip ediyorum hani.
Yani
Onlar da Orkoy'dan aldılar da.
Hmm.
birkaç şart var işte.
Ay şey
36 yaşı 36'ya geçmeyecek.
Biliyorum ya biliyorum.
Peki tohumlamada suni tohumlama mı istiyorlar yoksa hani yok mu?
Onda öyle bir şey yok. Yok. Malın simental olması, gebe olması, şartlara uygun olması.
Peki veteriner raporu da istiyor da.
Alıyoruz. Hepsi bizde abi. Ben hepsini hazırlıyorum.
Evet.
Evrakları sana getiriyorum.
Hı hı.
Sözleşme yapıyoruz.
Hı hı.
İşimiz bitiyor.
Tamam.
Senlik bir şey yok yani.
Hı.
Onları biz yapıyoruz.
Anladım. Bir saniye.
Kaç tane? İki tane mi?
İki tane.
He. Hüseyin nerede?
Hüseyin evdeydi abi. Gel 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 gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel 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 gel.
Yukarı gelsene düveler buraya.
Birader atsın kaçmaz.
Ha bu. İşte bunlar İtalya yavruları. Yerli simental. Yani ilk doğumda size 25-30 kilo süt verecek mallar.
Dediğim gibi alacak arkadaşım burada o beğensin şey yapsın. Onlar sonrası.
Şimdi beğenelim edelim de hepsi sağlıyor mu mesela o da önemli bize.
Nasıl?
Yani şunlar şunlar var diyebileceğiniz.
Hangileri sağ? Aynen o şart hangileri sağlıyor?
Ha bunların hepsi sağlıyor. Sadece mavi olanlar gebe. Onlardan alabilirsin. Kupede olanlar var ya.
Hı hı.
Bak mesela şu gelen.
Şu bize bakan mı?
Evet.
El, ay, o şey, şey, şey.
Mesela o çekili.
Kaç aylıktır tahmini?
Bunlar 3 aylık 4 aylık gebe.
Ya şeyde eee, şey dediler de bu eee, işte to, suni tohumlama olması gerekiyor falan filan muhabbeti yaptılar da onun için soruyorum.
Anladım. Ha, kapat hele videoyu.
Fiyatlar ne?
Kardeşim 180, 170, 200 var.
Vallahi biz şuna bak ta nereden geldik ya. Sen bize bir şey yap
Ne yapacağız?
Malı kaldır abi.
Tamam ne yapacağız?
Fiyatları bir güzel yapacağız.
Fiyatlarını uyarsa yapacağız.
Biri o olsun yatan. Şu arkadaş yatıyor bak.
Bak kalk.
Hangisi?
Kanka şu. İleride yatıyor.
Tam direğin altındaki.
Ha, tam direğin altındaki aynen. Hem köşede biraz tam hem şu.
Ha.
Sarı küpesi var.
Bak mesela şu kalkan var. Kalktı. Görmüşsündür.
Arkası bize dönük olan mı?
Aha, evet.
He.
Bak o var. Şu köşede kalkıp gelen var. Hem
Sen buraya doğru gel onlar gelir arkana.
sen buraya doğru gel.
Şu kalkan diyorsun değil mi?
Aynen o kalkan. Bak onun arkasındaki de olabilir.
Sen hangisini diyor?
Bak şimdi elini vurduğu da olabilir abi. Ben öndekini demiştim ama elini vurdu ya bak iki tanesi de bize geliyor bak.
Ha biri şu. Ha.
Ha bir, bir de onun arkasındaki. Çok benziyor zaten birbirlerine.
Ben anlamam kanka. Ne diyorsan onu alacağız. Ya da bakacağız. Şu ikisini mi diyorsun sen? Şu ikisini.
Ha, biri 100 numara, biri 99 numara.
Biri 83.
90, 83 mü?
Ya da 93 mü?
Evet 93.
Bunlar İtalya olsa ama Türk küpesi var değil mi abi? Şey yok ha.
Evet bunlar burada doğdular.
He.
Annelerin kanında Avrupa'dan geldiler bunlar.
Tamam.
Burada doğdular.
Tamam.
Yani bunlar ilk doğumda 25-30 kilo süt verecek hayvanlar.
Abi anlaşırsak bütün bu işleri ne sürede hallederiz?
Pazartesi günü
Ha, çok bir uzun prosedür yok herhalde değil mi?
yok. Pazartesi günü hallederiz. Şey yaparız. Getir.
Yani e, bir sıkıntı olmaz değil mi? Yani evrak atıyorum gittik bunu reddettiler gibi du- bir durum olmaz yani.
Neydi? Öyle bir durum yok ki. Zaten onlar ne istiyorsa ona göre yapıyoruz.
Hmm.
Hmm.
Alo. İyiyim kardeşim buyur.
Nasıl nasıl?
İyi.
Ee, şu an ben müşterim var da ben seni arayayım. Tamam kardeşim.
Kaç aylık bunlar abi?
Ne ki kaç aylık? Bunlar mı?
Hı, maymun.
80
O
18, 19.
80
18 19 ay.
Evet.
Ne diyorsun abi o ikisini?
Abi,
Onlara 185 lira diyoruz abi.
abi ne yaptın ya?
Çok dedin abi ya.
Ha?
Vallahi çok çok dedim.
Çok dedin.
Kaça vereceğiz abi?
Vallahi sen
Çok dedin abi.
Bunlar böyle. Bunlar yerli mal değil. Biz sana sen kaç fiyat düşünüyorsun?
Sen ne, ne baktıydın? 150 ile 300 arasında bir.
Ha, bu arada Abi sen bize bir şey söyle bak bu arkadaş alıcı.
Biz de satıcıyız kardeşim. Hiç sıkıntı yok.
Şöyle, şöyle. Hani eee böyle ortadan bir şey çıktı. Böyle kaliteli bir hayvan nasip olsun. Bunlar da hayvancısı var.
Şimdi sen bak şimdi tamam sana çok gelebilir ama senin aldığın mal ithal yavrusu.
Heh.
Bu mal yerli mal olsa bak bak şimdi sen
Biz senin zaten malına bir şey demedik.
Malını kötülemeye çalışmıyorsun.
hayır bak şimdi bunu zaten kan de yani genetiği zaten 20-30 bin lira pahalı.
Hı hı. Hem bu şekilde de var. İşine gelirse onları da alırsın.
Olur erkek mal varsa değişiriz.
Erkek erkek.
Var erkek var.
Var mı?
Hatta kurbanlık değil mi?
Kurban.
Kurbanlık almıyor.
Almıyor musun? He.
Ha kurbanı. Ha ufak erkek buzağı varsa yani 6-7 aylık ondan alırız.
Buza değil ya. Büyük. Büyük abi.
Tamam, tamam.
Sana evrağını yapıyor. Ondan sonra sana da eksper geliyor, bakıyor. Mal aldıysan diye. Ondan sonra işin bitiyor. Paranı oradan alıyorsun. Parayı da sana veriyorlar, bize vermiyorlar.
Aynen. Bize geçiyor biz saniye.
He. Evet.
Pazarlıkta çok şey yapma ama. Çok pazarlık etmeyin. Yani uygun bir şey söyle.
Bizde çok yüksekten gelmedi.
Vallahi bir, çok yüksek söyle.
Bak.
Hiç şey yapmayalım. Anlaşalım.
Bak Ben aynısına müşteri oldum dün.
Hayırlaşalım.
Ben sana göstereyim.
Yok inanıyorum yani.
Bir dakika abi. Bak.
Büyük hayvanı da seçmedim bir de. He,
Benim için hiç fark etmiyor. Hangisini alırsan al. Bak.
Ya ben e, alayım dedim. Anladın?
Hani
Ya ben bunu kaç alıp da kaç satacağım sana. Fiyatlar yani bu şekilde bunlar.
abi sen bize fiyatta bir şey yaptın
Aynen. Bir şey bir
Fiyatta ben...
Valla.
şeyler yap.
Sizin aklınızdan geçen rakam ne kardeş?
Gerçekten.
Ama aklımızdan geçen fiyat senin dediğin değil.
Yani aramızda çok fark varsa hani çok şey yapmayalım. Yani aklınızda 150 160 gibi rakam varsa ben veremem.
Bak ben dostlar abi
Açık konuşayım. Ben, benim aklımdaki o fiyat
Ha veremem ben.
şöyle ben de açık konuşayım. Biz dedik ki hani işte 150 ve 160'a bitiririz modunda geldik de.
Ha. Yok o fiyatlara veremem ben. O fiyatlara veremem. Biz o fiyatlara verdiğimiz zaman yenine yenisini alamayız. Zaten alamıyoruz verdiğimiz fiyat. Aynı mala gösterdim adam 190 lira istiyor. Hadi biz bunları kendimiz yetiştirdik, büyüttük bu zaten. O fiyatları istiyor.
Ha sen ithal mi aldın bunları direkt abi şey?
Bunları biz bir çiftlikten aldık.
Ha çiftlikten alıyorsun.
Buzağıyken ithal, ithal yavruları.
Anladım. Anladım anladım.
Anasının karnında geldi buradan doğurdular. Biz aldık, biz büyüttük yani. Sen falan dersen almayabilirsin bu mal çok süper bir mal yani bu ne?
Buraya çıksın abi görür.
Sen malı dışarı çıkarayım ondan sonra bak.
O- Onu demiyorum.
Ya da abi şu taşın üstüne çık bak.
Yani hani şey olarak çık çıkayım.
Ya şimdi sen renk olarak yok canım renk olarak tip olarak en güzelini alıyorsun yani. Yani. Tutup da mesela şunu almıyorsun bu mal alıyorsun.
Ben de sen gibi biraz kaliteli olmuşlar. Yeni hayvanlar.
Tabii sen burada şu an seçtiğin en kaliteli mallardan birini seçiyorsun.
Ben hani buraya gelmeden şeyden dolayı seni bu kaliteyi gördük. Ee, ben bu onlara yok çok şey yapmayalım ya gerek yok abi gördük.
Hatta aç çıkar dışarı şimdi mal orada görükmüyor. Hayır abi sen mal almaya gelmedin ya.
Ya ne geldik abi?
Tamam mala bak. Mal orada görükmüyor zaten.
Bakalım gördük.
Aşağıda ora.
Abi abi de şey yaparız. Hangilerini çarpar?
Ha şunu çıkar bak.
93 yazan var ya Hüseyin.
Gel gel. Gel. Gel.
Bunlar kesin gebeyse bizim bir ben
Al. Mal orada belli olmuyor ki.
Abi kalite güzel Ben zaten malına hani A dedik mi?
Evet. Tamam biz de ona değerine göre fiyat istiyoruz bu malın.
Ha. Ben senin malına A demedim.
Aç da tıkalım onu.
Ha.
Oh.
Ya her bir şey neyse o ya.
Abi benim dediğim gibi benim aklımda 120 var abi.
Senin aklındaki senin aklındaki rakamlar bize uymaz kardeşim. Her aklımızdaki gibi gidip bir yerde mal alabilir miyiz?
Ya yok canım.
He. Ben de
Ya öyle öyle
Bizim de
alamam, sen de alamam.
öyle bir şey demiyor.
hani şey
Ben de gönlüm gidiyor buzağı 70 alayım diyorum, oraya varıyorum 90 alıyorum. Hani senin hesabına göre olmuyor ki. Ben seçer verirsem vereyim sana. Sen seçme ben seçeyim. He?
Yok abi öyle o zaman da bir manası kaldı.
O zaman sen seçeceksen farkını vereceksin. Ben seçeyim vereyim, sen dediğin paraya vereyim.
sen hangisini verirsin o fiyatlara?
Bak mesela sana şu kabağı vereyim. Sarılan var.
Yan, bize yan dönmüyor.
Ha yan dönmüş. Bir oğlunu vereyim mesela. O da hepsi ithal yavrum abi.
Ya başka başka değil.
Ya şimdi o başka bu başkaysa işte onun farkını vereceksin işte.
Durmuş. Bak sen bir şey ver aranızda
Senin dediğin 160 lira ben seçeyim vereyim iki tane sana.
aranızda şey yapalım.
Abi e, şey ya.
Bak sen en iyisini alayım diyorsun ama az vereyim diyor.
Ya senin de ticaretin öyledir.
Evet.
Herkesin ticareti öyle.
Herkesin ticareti öyle değildir. Neyse odur. Yani doğru tektir.
Ya neyse odur değil abi. Yani sen sen de uygun almak istersin.
Hayır canım tektir.
Sen de uyguna sat.
Evet bağlı.
Şey geldi ya. Köpeğe ağrıyor. He. Bir de bunun köpeği var başımıza böyle.
Bir şeyler daha söyle abi. Güzel yapalım.
Kardeş sen de biter söz.
Sen ver bir şey ya. Yarısını ver. Ver yeter ki ver ya. Hani bizim orada bir tabir var abi.
Ha? Hiç bilmiyorsan yarısını.
He.
Abi 165 yapalım ya. 165'er yapalım.
Veremeyiz dostum. Veremeyiz. Ben veremem. Verecek olsam veririm. Biz verdikten sonra bir anlamı yok zaten.
Siz bir tutuşun ben bir rakam söyleyeceğim.
He.
Akif abi ya senin için ya senin için. Tamam, bu arkadaş olacak.
Evet.
Bak bu arkadaş dedim ya bizim bütçemiz 160 liraydı. 10 lira da ben koyuyorum abi. 170 liraya sen bizi kırma.
Kar- Kardeşim ben size bak 185 lira para istedim.
Tanışmış olalım.
Oradan size 5'er lira almam.
Abi sen.
He.
Çok yüksek.
Vallahi.
Hiç gelmiyor sen.
He.
Bak ben çıkıyorum, sen
Evet.
E, ben de geliyor.
gelmiyorsun.
Bak ben açık konuşayım dedim ya bak.
Evet.
Bizim zirve bak açık konuşuyorum abi. 150 şey yaparız 160'a bitiririz. 10 lira
Tamam da tamam da o
Maksimum
he 10 lira ben koydum yani.
zaman tamam ben vereyim al senin rakama. Ama sen içinde şimdi iki tane en güzelini seçersen o da olmaz.
Ya o da öyle. Ne bileyim hani sonuçta artık bakıcı adam bu adam.
He. Sen seçip alıyorsun.
Vallahi Yaşar ben, ben istemediğim halde
Aslında çok bir şey kalmadı da.
Ben size bunları düz yaparım. Geçen de öyle verdim.
Düz derdim abi.
180 lira. Geçen de o şekilde verdim.
Ya sen şunu 170'e ver.
Biz veremeyiz.
Vallahi.
Veremem kardeş. Verecek olsam veririm. Hiç önemli değil.
Bak buzağı var ama siz buzağı
Bak yerine gidip ben de mal alıyorum. Ufağı zaten 80-90 lira. Onu sen de biliyorsun. Hani bunu o fiyata verip de he?
satmak daha iyi para. Gerçekten enteresan bir şekilde daha pahalı.
Pahalı yani. Pahalı.
Biliyorum. O konuda öyle.
Abi açık konuşayım bak 130 liralara biz hayvan bulduk almadık.
Ya 100 liraya da bulursun.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani e, arkadaşım bu işten anlıyor. Dedi ki iyi bir şey, kaliteli bir şey alalım. 20-30 daha fazla verelim dedi. 130'a buldum bıraktım buraya bunları almaya geldik.
Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Biz bunu devamlı alıpsa ben bunları aldığım para erkek parası ediyordu o zaman. Biz de bunlar o zaman farkını verdik. Niye genetik besleyelim, kalite besleyelim. Şimdi sen buraya geldiğin zaman benim malıma kusur bulamazsın. Paraya kusur bulursun.
Abi zaten biz
Ben öyle bir şey
Ha benim ha benim
öyle bir şey yapmadık.
demedim zaten.
ticari hayır.
Öyle öyle bir şey demedim.
Yani aldığım ben ben beslediğim mal öyledir yani. Hani gidip de kara, sığır ya da kırık mal almıyoruz. Mal yiyor biz de alırken hani bunun farkını veriyoruz. 70 almıyoruz. Alırken 90 alıyoruz. Yani 20 lira daha pahalı veriyor. Şimdi sen ondan çıkan buzağı 100 liradan aşağı verir misin o düvelerden çıkan? Vermezsin. Ama öbür malın buzağısı 80 lira, 70 lira.
Abi şey yapamıyoruz ya hani ettiremeyiz ya öyle ya.
Evet, bizim orada öyle bir piyasa yok.
Sen yetiştir beni çağır gelir alırım ben kadar.
Tamam vallahi ama Gerede gelir misin?
Uzak değil yani. Gelirim canım niye gelmem?
Tamam. Sana göstereceğim ben şeyleri buzağları.
Şuradan şurası. Erkek buzağı şöyle varsa 6-7 aylık falan gelir alırız.
Biz 4-5 ayda satıyoruz şeyden.
Tamam 5 aylık.
Ama anne baba bakıyor hani şeyden dolayı biraz zor olmasın diye.
He.
O kadar olmasa da tamam.
5-6 aylık olunca gelir alırız.
4 aylık oluyor. Şu biraz daha küçük sanki o, o gibi oluyor yani.
He o kadar alırız. Hani öyleyken alırız.
Bir de destekleme 4 ayı geçince şey veriyor ya.
Evet.
Erken vermiyor.
Hani o şekildeyken alırız.
Thomas sen bir görüş konuş.
Abi 180 son oluyor abi. Dediğim gibi hani eee, bak 130'a hayvan bulmuşken biz şey yaptık yani kalitelisi olsun iyisi olsun diye buraya geldik. Açık söyleyeyim. Aldıydık hayvanları.
Zaten kalitelisini alıyorsun. Fark eden bir şey yok.
Ama aradaki fark 50 liralara çıkıyor mesela.
Biz bunları yurt dışından getirilmesem 220 milyar aynı mal.
Bir de şu an öyle bir ihracat yok falan.
Kapalı işte sıkıntı da orada.
Kapalı mı? Ha.
Hani gebe mal da gelmiyor artık.
Hmm. Onun sebebi ne ki acaba?
Avrupa vermiyor canım. Burada toprakta yetişmiyor mu mal?
Orada da bitti abi.
Değil mi?
Getir getir kalıyor mu?
Orada da bitti.
Bismillah
Yani biz bunları sırf doğum yapacak yerimiz olmadığı için hani uğraşamadığımız için sat.
Ha.
Satmak da çok mantıklı bir şey değil yani.
Yok, para da abi şu an hani enteresan bir şekilde para da para kazan.
Paraya bir şey etmiyor.
Ama para para da kazanıyor yani. Para da para kazanıyor kendi kendine.
E mal üstünde durduğu zaman daha çok kazanıyor. Bu 7 aylık gebe olsun ondan sonra bu 220 milyar oluyor ondan sonra.
Ha bak 140 lira.
Aynen.
Doğrudur abi. Bir şey demiyorum.
Bakayım 140 lira dediği. Şimdi 140 lira dediği hayvan nere bu mal nere? Ha.
Tamam abi ben de bunu alayım demiyorum. Ben ben sana 20 lira daha fazla vereyim diyorum.
Yani en en fazla bak. Bak en fazla arada 50 milyar fark var.
Abi yapma ya.
Tabi. Yerli mal abi o.
Ya sen
Yerli mal o.
Abi aramız çok dar ya. Benim verdiğime, benim dediğime ne sen he dedin ne o he dedi hesapla.
Şu ikisi miydi?
Biri bu.
Biri bu.
83-93 herhalde herhalde değil mi?
Biri bu.
Burada abi.
Hmm.
Getireyim mi? Yok.
Yok yok.
Ha biri de şu.
O arkadaşım ben.
Abi.
Kanka arada çok fark var ya.
Ben sen mi ya? Ben bir şey diyeyim ben ben bir öncekini dedim ben vereyim cebimden yeter ki sen kaliteli bir hayvan.
Yani işte hani
Sen bilirsin. Bir şey diyemem.
ya onu ben bir düşüneyim.
Tamam.
Fiyat çok çıktı yani. Çünkü benim aklımdaki şeyle şu an geldiğimiz nokta çok farklı. Onu bir düşüneyim. Yani gerekirse yerli hayvan tercih edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Açık açık.
Ben seni de anlıyorum da biz de aşağı çok aşağı veremiyoruz.
Yok abi
He.
Abi çok bir şey kalmadı be.
ticaret
He.
Vallahi aramızda çok bir şey kalmadı ya.
Verelim. Tek bir fiyat söylerim. 175 lira.
Sen
abi valla
Alabiliyor musun?
abi 5 lira bak.
sonuna çıktım sonuna.
Alabiliyor mu? Sen Yok abi.
170 lira sonuna çık ben vereceğim cebimden diyorum.
Ben 175 liraya sana veriyorum biraderim. Alabilir misin?
Abi sen 170 lira verirsin abi.
Ben veremem artık. Yok yok veremem.
Vallahi verirsin.
Yok abi niye vereyim ya? Veremem yani. Yok veremem. Hadi o da senin şeyin alabilirsen sen o para. İkisi. Sen çık inmiyorsun inmiyorsun ben sana 10 lira indim.
Abi ben de şu an 20 lira çıktım öyle söyleyeyim.
Doğru.
Ben de 20 lira çıktım
Bizim aklımız kaldı.
He.
yani. Aklımdakinden 20 lira çıktım yani.
Ya sen aklındakini o sen aklındakini orada bırakıp geleceksin. Öyle her aklındakiyle ben fiyat mal almaya gidiyorum dersen döner dolaşır eve gidersin geriye. Öyle bir şey yok ki. Şimdi sende dana var aklındaki ben 100 liraya geleyim sen dana 150 lira iste.
Şöyle abi.
Ya olur.
eee,
Şimdi sen bu işi yapıyorum diyorsun ama aklındakine mal alını satılır mı?
ben bu işi yapıyorum demiyorum. Benim bu işle hiçbir alakam yok.
Anladım.
Bu bizim ailemiz var köyde. E, Bu işi yapıyorlar.
Ya örnek veriyorum senin kurbanlık danan 150 lira adam 100 lira verse aklındaki bu verebilir misin?
Öyle demiyorum abi işte. Ben sana diyorum ki piyasaya bakarak geldik. Orada oradan bir piyasa belirledik.
Anladım anladım he.
Oluştu kafamızda.
He.
Orada 140 aldığımız o hayvanın yerine 130 aldığımız o hayvanın yerine 10-20 daha fazla verelim kalitelisini alalım diye geldik.
Aynen.
Yani aklımızdaki e, piyasanın oluşma nedeni de piyasaya bakarak oldu yani.
An tabii.
Hani kafamızdan 10 lira diye çıkmadık yola.
Şimdi senin o alacağın inek doğurur 10 kilo süt verir. Benimki 25-30 kilo süt verir.
Ya evet ticari.
Zaten süzülen kendi karnını doyurur bu mal. Buzağı sana otomatikman ker kalıyor.
Zaten biz de o yüzden bu parayı istiyoruz. Yani kafamıza göre para istemiyoruz yani.
Abi e, 170'er lira yapan pazartesi günü halledelim bu işi.
He? Sana 175 lira olur kardeş. Bu malı bir de biz götüreceğiz doğru mu?
Yani
Bizim nakliyemiz yok yani tabii.
Yani bir de ha, bir de nakliyemizden o da bizden olacak.
Tamam
Sana 175 lira olur kardeşim. Nakliye de bize ait olur. Şimdi sen oradan araba tutup gelin desen 5-10 lira para alacak doğru mu?
abi
Rahat alırlar la abi.
He?
10 liraya ge- gitmezler.
Onlara gitmiyorlar bile harbi diyor.
Doğru mu? Yani sonuç olarak. Aynı hesaba gelir. Yine sana 170'e gelir yani.
Ya dediğim gibi sen bak bu arkadaşa yardımcı ol abi. Benim arkadaşım.
Ben yardımcı oluyorum zaten.
Hani eee aynen.
bu işi bitirip çıkam abi.
He.
Yani be- benim de
Vallahi ya.
Ben de ama sana yardımcı oluyorum.
bak dedim ya işte benim kafamdakinin de üstüne çıktık.
Evet.
Bir be- bende de bir şey oldu. Yani psikolojik bir sınır var şu an.
Bak ben ne diyorum sana abi? Hani bak ben, ha, biz açık geldik. Net geldik.
Nakliyesine karışmam ben onun.
Abi başka bir şeyimiz yok ki bizim de.
Yok bizim o türlü bir şeyimiz yok.
Arabaya mı atıp götürelim yani?
Yani benim arabada su yok. Doğru mu?
Ya biz onu da şey yaptık abi. Onu da düşündük.
He.
Hani biz dediğin gibi
İşte senin benim dediğim aynı hesaba geliyor. Nakliye de bize ait olur.
Aynen abi.
bir şey şey yaparız dedik.
175 liraya götür.
Sen
Abi işte dedim ya ben psikolojik sınırı çoktan dağıttım zaten.
aynen.
Sana bir abilik yapayım ver elini.
Yap.
175 lira dedim ya tanesini. 10 lira hani eee 5 lira almıyorum orada. Nakliye de bize ait.
Yani kaç oldu yüz
172'şer buçuğa geliyor.
Ya iki buçuk lira hayırlı ben vereceğim ya.
Tamam hayırlı olsun.
Daha bakıp durma.
Vallahi hayırlı olsun ya.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi. Abi bunlar da şey olmaz değil mi? Hani bizim için en büyük sıkıntı.
Tamam tamam.
E,